Merhabalar arkadaşlar. Bakalım Aralık ayında bizi neler bekliyor? Hızlı bir şekilde görür görmez hemen paylaşmak, hemen video çekmek istedim. Sizlere de göstermek istedim arkadaşlar. Affedersiniz. %80 indirimler bizi bekliyormuş. Evet. Kurucumuzun başkanımız Hakan Tuna. Hakan Tuna kim diye soran olursa eğer, kurucumuz Doktor Cevdet Tuna'nın oğlu. Biliyorsunuz bizim işimiz nesilden nesile giden bir iş sektörü. Çok güzel bir şey. Ve arkadaşlar 170 TL puan siparişimizde 8 tane ürün, direkt buradaki ürünlerin hepsi 40 lira ama prim değersiz, bilginiz olsun. Evet, şanslı yeni yıl başlangıç setlerimiz ve yine aynı şekilde ve 75 liraya, ortalama değeri 300 TL olduğu söyleniyor. Özelde çantasıyla birlikte erkek setimiz çantası yenilenmiş. Aa, harika. Evet arkadaşlar, şanslı yeni yıl muhteşem farmasi çantaları. Uuu, harika. Spor çantaları arkadaşlar. Ve bunu teşvik hediyesi de olarak koymuşlar. Şimdi birazdan göreceğiz. Evet, çoklu alım fırsatları koymuşlar. Üçlü bayan parfüm, ikili erkek parfüm ve erkek ve bayan parfüm olarak çok süper hediyelik ürünler olarak sanırım bu şekilde paketler yapmışlar. Harika olmuş. Gerçekten ellerine, emeklerine sağlık. Evet, şanslı yeni yıl çoklu alım fırsatlarımız devam ediyor arkadaşlar. İkili bayan parfümlerimiz ve erkek parfümlerimiz ve gerçekten muhteşem fiyatlara. Bu fırsatı kesinlikle kaçırmamalıyız. Eren Bey hala atıyor. Evet arkadaşlar, bunları tasarlayan kişiler Eren Bey ve ekibi. Çok teşekkür ediyoruz ona. Ve üçlü alım olarak at kestanelerimiz sunulmuş. Wow, harika fiyatlar. <laughs> Gerçekten muhteşem arkadaşlar. Bu fırsatları kesinlikle kaçırmayacağım. Şimdi aktifliğimi de yapacağım. Hatta evet, cildimizin en çok ihtiyacı olan kolajenimiz de yine 140 lira ikili alım olarak harika bir fiyat sunmuşlar yine bize arkadaşlar. Normalde katalog fiyatı 110 lira ve bunu siz bir tane olarak aldığınızda kalanını yani 30 liraya almış gibi oluyorsunuz ikinci bir kutuyu. Bilginiz olsun. İkili alım fırsatı olarak yine zen maskaramız sunulmuş ve tanesi 15 liraya geliyor. Bunlar tamamen girişimci fiyatlarıdır arkadaşlar. Girişimci olun, siz de kazanın diyorum. Kazancınıza kazanç katın diyorum arkadaşlar. Hijyen setimiz de var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Mutlaka bir kontrol sağlayın derim. Şanslı yeni yıl fırsatlarımızı kaçırmayın diyor. Evet, başka neler varmış? Kaş pomadımız var. Kompakt pudramız, kaş şekillendirici paletimiz, fırça setimiz, Gerçekten hepsi birbirinden güzel arkadaşlar ve kolonya çeşitlerimiz, brown sugar losyonumuz, bu da çok muhteşem. Evet, 50'li 50 çarpı 25 gramlık, yani 50 adet 25 gramlık diş macunları da yine 100 lira arkadaşlar. 99.99 kuruş. Şanslı yeni yıl muhteşem set fırsatlarımız. El bakım seti. Ay gerçekten çok güzel düşünmüşler. El bakım seti olarak, sağlık yaşam seti olarak gerçekten normalde bunları ben paket halinde yapıp bu şekilde sunuyordum ama bunun gibi bir şey yapmışlar. Hepimiz için çok iyi olmuş arkadaşlar. Gerçekten bu fırsatları değerlendirelim. Peki el bakım setimizde neler var? Çay ağacı el sabunu ve antibakteriyel el jeli ve elimizde nemlendirmek için kremimizi koymuşlar. Çok teşekkür ediyoruz. Ve kendi bağışıklığımızı güçlendirmek ve zayıflamak için de vitamin C, Nutri Cafe olarak 16'lı Nutri Cafe'lerden koymuşlar ve kolajenimizi koymuşlar. Bunlar da yine bizim bağışıklığımızı güçlendirecek vitaminler arkadaşlar. Ve üçlü paket sadece ve sadece 43 lira. Yine el bakım setimizde sadece 40 lira arkadaşlar. Evet, <laughs> gerçekten fırsatlar bitmiyor arkadaşlar. Muhteşem bir yeni yıl set fırsatlarımızdan yine çay ağacı setini koymuşlar. <laughs> Gerçekten çok teşekkür ediyoruz ve 65 liraya paketimiz. Aynı sefa setimiz de var yine aynı şekilde. Detay olarak üst kısımda net olarak yazıyor. Yine yakınlaştırıp da bakabilirsiniz arkadaşlar. Aynı sefa setimiz de 59 lira. Şanslı yeni yıl fırsatlarını kaçırmayına devam ediyoruz. Evet, Ejdiversis serimizden de yine nemlendirici, serum ve göz kremimiz. Eski versiyonları bunlar. Şu an daha bir güzel yenilendi. Ve ellerinde olanları da değerlendirmek istemişler ve çok uygun fiyatlara koymuşlar arkadaşlar. Sonuçta aynı ürün, sadece dış ambalaj değişti. O yüzden bu fırsatı da kaçırmayın derim. Ve ekran temizleyicimiz 20 liraya düşmüş arkadaşlar. Bebek deterjanımız 17 liraya ve yeni bir parfümümüz çıkmış. Aa, bunu mutlaka denememiz lazım. Bu kokuyu Bloom kadın parfüm olarak geçiyor. Bakalım. Signature serimizden yine. Evet arkadaşlar, bunlar da testerlarımız. Aa, kupamız da çıkmış. Harika. Evet, kahvemizin yanında bir de kupamız farmasi olmasaydı olmazdı gerçekten. Anahtarlığımız ve şu telefon tutucumlar çok güzel gerçekten. Ben telefonumun arkasında kullanıyorum ve gerçekten bayağı da güzel yani. Yapışkan özelliği bayağı iyi. Herhangi bir iş darbede vesaire çıkmıyor hemen. Bir senedir rahat telefonumun arkasında kullanıyorum yani.
Evet, fırsatlarını kaçırmayın da hala bitmedi. Anlatıyorum anlatıyorum bitmiyor gerçekten. Işıldayan makyaj çantamız simliymiş arkadaşlar ve 20 lira. Evet, yine aynı şekilde küçük karton ve büyük karton kutu şeklinde de yine farmasi yazılarımızla süsleyen bilekliklerimiz artı. Evet arkadaşlar, bunları da yine müşterilerinize daha bir şık, daha bir gösteriş amaçlı sunabilirsiniz. Hediye amaçlı da hani hediyelerin içine koyduğunda daha bir gösterişli olacaktır. Evet arkadaşlar, çok hızlı gitti bir anda. Hemen açıyorum. Evet, teşviklerimize gelmişiz. 300 TL teşviklerimizde neler var? Argan setimiz var. Duş jeli, el sabunu ve hamam sabunu olarak. Amazing bayan parfümümüz, Nutri Cafe ve Apple Nutri Bar'ımız var. Elma ve tarçınlı. Ben bu elma ve tarçınlıyı çok sevdim. Gerçekten muhteşem bir tadı var. Ben en çok bunu sevmem herhalde diyordum. Yediğimde <laughs> en çok bunu sevdim. Çünkü tarçından pek hoşlanmıyorum ama yediğinizde gerçekten bunun için elmalı kurabiye olarak anlatmışlardı. Elmalı kurabiye gibi de değil de daha bir güzel, böyle değişik bir şey. Ve konsantre yumuşatıcımız ve çok amaçlı temizleyicimiz de ikili olarak teşvik ürünlerimize konulmuş. Ve 450 TL teşviklerimizde de yeni çıkan Farmasi L'amour üçlü setimiz var arkadaşlar. Parfümlü vücut losyonu, ışıltılı vücut spreyi, parfümlü duş jeli. Mutlaka bunda bir deneyin derim çünkü memnuniyet çok geldi bundan da yine. Evet, gül serimizden gül suyu ve gül yağı 450 teşvikimiz olarak karşınızda arkadaşlar. Ve 600 TL teşviklerimizde neler var? Mop temizlik setimiz ve çok amaçlı yüzey temizleme mendilimiz var. Pembe spor çantası ve siyah spor çantası olarak ve bayan parfüm, erkek parfüm olarak Gaucho ve Sensational parfümlerimizi koymuşlar ve hala bitmiyor. Gerçekten helal olsun farmasime. 750 TL teşviklerimiz arkadaşlar. Videoyu fazla da uzatmak istemiyorum. Ve bunlar da birinci ay, ikinci ay ve üçüncü ay hediyelerimiz arkadaşlar. İnşallah herkes çok mutlu olur. Ben çok mutlu oldum. Ben çok sevdim. İnşallah çok güzel bir Aralık ayı olacak. Herkese bol kazançlı, güzel bir ay diliyorum. Ve yılın son ayı olduğu için de inşallah herkes mutlu olur. Herkes bu yılı mutlu bir şekilde sona erdirir diyorum. İyi akşamlar.